Şimdi başka bir parti iktidarda olsaydı, yani Papa gelmiş olsaydı ne denirdi?
dört yüz elli üçte başladı diye yazı yazanlara gidin sorun bunları. Onlar size cevap versinler bakayım.
Bizleri kökten yok etmek istiyorlar. Müslümanlık bitmeden biz rahat edemeyiz diyorlar yani. Korkuları var yani.
En büyük özgürlükler Osmanlı dönemindeydi.
Gelsen olur, gelmese olur. Ben, benim ilgimi çekmiyor yani. Amerikan başkanı gelse ilgimi çeker mesela.
Ben bir AK Parti olarak söyleyeyim, yanlış buluyorum.
E, bu izinler belediye tarafından mı yoksa devlet tarafından mı veriliyor?
Niye onlar buraya geliyor yani? Gelmesin istemem. Bizim Diyanet İşleri Başkanımız niye onların memleketine gidemiyor? Bırak cami imamlarını bile kabul etmiyor adamlar. Zorla kabul ediyor ama biz onları davul zurnayla karşılayırız.
Ülkenin tanıtımı açısından e, olumlu bir şey. Tarihimizin tekrar hatırlanması, onlara sahip çıkılması anlamında genç kuşaklara iyi bir mesaj olacağı görüşündeyim. En büyük özgürlükler Osmanlı dönemindeydi. Papa yapmayabilir ama kiliselerimiz vardı. Bursa'da bir sürü kilisemiz var. Hepsi faaliyetteydi, bugün kalmadı artık. İznik'te şeyde e, İznik Kümanlığın en şeyi ama e, Trilye'de vardır en eski kilise. Onu gidin bir görün, rezillik. Yerle bir ettiler.
Gelsen olur, gelmese olur. Ben, benim ilgimi çekmiyor yani. Hiç ilgimi çekmiyor Papa. Papa'dan bana ne?
Oğlum yüzer bin lira para vermiş, nasıl anlamıyorsun? Vereceksin, bağış yapacaksın.
Ama Amerikan başkanı gelse ilgimi çeker mesela. Ben ayin yapmasını istemem. Bir güzelce bir hoca getirse, bir Kur'an okusa, bir şey okusa bence o daha iyi olur.
Yani hiç başka kişi kalmadı da Papa mı kaldı gelmek için? Çünkü niye? İznik zaten bilinen Hristiyanların en çok uğradığı yer. Hani durup dururken bir gündemimizde Papa kaldı. Yani bu konuyu ben bir AK Parti olarak söyleyeyim, yanlış buluyorum.
Gayet olumludur. Yani gelebilir. Orası da bir onların bir efendime söyleyeyim vatanı gibi yani. Orada bir sürü kiliseler var. Tarihi bir yer. Gelebilir.
E, bu izinler belediye tarafından mı yoksa devlet tarafından mı veriliyor?
Devlet tarafından veriliyor.
E, konuşursam
Vallahi bir şey, onun işi ne burada yani? Onu, onu düşün. Hiç iyi bir şey değil yani. Hiç iyi bir şey değil.
Doğru mu sizce gelmesi ayin yapmak için?
Değil. Değil. Herkesin, her devletin bir şeyi var, kuralları var yani. Bu kurallara uyacaksın. Cumhuriyet kurulmuş, kurallar konmuş. E, dini bakımdan da aynı. Bizim farkımız var onlarla yani. Ne kadar olursa olsun. Beraber de olsak fark. Fark var. Biz gidiyoruz mu onların şeylerine? Tabii.
Teşekkür ederim.
Niye onlar buraya geliyor yani? Gelmesin istemem.
Buna da müsaade etmemelerini istiyorum yani insanlarda. Her şey yolundan çıkmış. Bundan sonra hani Allah korusun, Allah korusun da Allah korumaz insanı. Senin fikirlerin var ya, Allah vermiş kafayı, akıl vermiş, fikir vermiş. Demiş ki bu yola gidersen doğru, bu yola gidersen yanlış.
Ya çağrı yapıyor, Hristiyan alemi çağrı yapıyor. Yani Türkiye her an her şey yapabilirsiniz. Olay bu. Benim aklıma bu geliyor yani. Tamam yani şu anda siz de gelebilirsiniz diyor. Hristiyan alemi Türkiye şey yaptırıyor. Ne diyorlar ona yani? Çağrı yapıyor yani.
Çağrı.
Olay bu. iki kere iki dört. Şimdi maddiyattan Türkiye'yi çökertmeye çalışıyorlar. Şimdi maneviyat olarak. Maneviyat biz buradayız artık. Ne, ne yapmak istiyorsunuz? Yani bu Türkler ne yapmak istiyorsunuz yapabilirsiniz demek istiyor yani. Ama biz de hazırız.
Peki Papa'nın e, ilk girişinde, Ankara'ya ilk girişinde Anıtkabir'i ziyaret edip daha sonra da külleye geçtiler. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kamuflaj. Kamuflaj yani. Bunlar hep altyapı. Altyapı yapıyorlar. Yani. Bunlar hep kamuflaj yani. Biz, bizleri kökten yok etmek istiyorlar.
Neden?
Müslümanlık bitmeden biz rahat edemeyiz diyorlar yani. Korkuları var yani. İşte bu dine hıyanet yani.
Sizce?
Bizim İslam alemine hıyanettir yani. O yoktur biz varız demek istiyor yani. Onlar bitti biz, biz bundan sonra biz varız diyor demek istiyorlar.
Vallahi art niyet yoksa iyi bir şey ama art niyet varsa ona da bir diyeceğimiz yok. Sen gidip onların memleketlerinde bir ibadet yapabiliyor musun öyle devlet resmiyetiyle beraber yapamıyorsun.
Girdim. Papa on dördüncü Leo Bursa, İznik'e gelecek ayin yapmak için. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Müslümanlar zaten asla iyi, iyi bir niyetle baktım mümkün değil. Onun oraya gelişi de boş değil. Yani özellikle İznik niye? Tabii tarihe girersek onları ben de anlatırım sana da.
Bahsediliyor.
Yani ben şöyle diyeyim sana, Cumhurbaşkanı sıfatıyla memlekete bir pahit gelmesine ben asla karşı, yani karşıyım. Mümkün değil böyle bir şey. Bizim Diyanet İşleri Başkanımız niye onların memleketine gidemiyor? Bırak cami imamlarını bile kabul etmiyor adamlar, zorla kabul ediyor ama biz onları davul zurnayla karşılayırız. Enteresan işler dönüyor. Hep sıkıntı yani. Sonuç sıkıntı değil.
Peki.
Atatürk'ün yasakladığına dair bir tane belge getir, ona göre konuşalım.
Yasakladı.
Osmanlı Devleti zaten Osmanlı Devleti'nin din özgürlüğü vardı. beş bin sekiz yüz on altı var, konuşma sınırlı bizim, tamam mı?
Evet.
Onu ben şöyle cevap veririm. Kaldırsınlar beş bin sekiz yüz on altıyı, istediğiniz gibi konuşalım. Benim cezaevine girme niyetim yok bu saatten sonra. <laughs> Çünkü fikir özgürlüğü var değil ya memlekette. Böyle bir özgürlük yok. Kusura bakma, mayını tarlaya girer. Hayır, kanun maddesi Atatürk'ün maneviyatını koruma kanunu. Kendisi değil. Bu kadar yeterli mi?
Şimdi başka bir parti iktidarda olsaydı, yani Papa gelmiş olsaydı ne denirdi?
Osmanlı'da hoşgörü zaten vardı. Osmanlı'da hoşgörü olmazsa kırk milyon kilometre kareye hitap etmezdi zaten. Ama bunların dönemine geldik. yedi yüz bin kilometreyi zorla kumanda ediyoruz. Adam gelir başkent ilan ediyor orayı. Sen hangi dereden gidiyorsun orada ya? Bırakın bu işleri artık. Yani öyle şey mi olur ya? Adam buraya niye geliyor? Boşuna mı geliyor? İstanbul'a geliyor. Cumhurbaşkanı sıfatıyla. Sen kimi temsil ediyorsun? Katolikleri temsil ediyorsun. Peki Protestanlar niye gelmiyor? Onların niye böyle bir derdi yok? Hiç duydun mu Protestanların lideri geldi burada ayin yaptı diye? Niye onlar gelmiyor? Bunların derdi başka. Bunların acıları dinmedi daha.